Selam selam selam, naber? Bugün Şahin'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, e, uzun bir aradan sonra, evet bayağı bir uzun bir aradan sonra yaklaşık bir, bir ay olmuştu herhalde video paylaşmayalı. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir videoyla ve Şahin'in yeni bölümüyle yeniden karşınızdayım. Efendim diyerekten hadi videomuza geçelim. Ve ha bu arada şunu da ise baştan söyleyeyim. Hasta değilim. Sadece bu kayıt tuşuna bastığım anda burnuma bir şey oluyor ve hasta gibi gözüküyorum. Ama hasta değilim aslında. Neyse hadi sizlere iyi seyirler diliyorum efendim. Bölümün başlarında bir koruma bizi yine kontrol ettiğini görüyoruz. Ve Şahin'in yine her zamanki gibi çaresiz şeklinde hücresinde oturduğunu görebiliyoruz. Ve sonrasında ise tam Şahin akıllandı derken sonrasında ise yine bir şey oluyor ve koruma geliyor, yine Şahin'i dövüyor. Ne için mi? Sadece Buket'e Buket Hanım demediği için e, koruma gelip e, Şahin'i dövüyor. Evet, mükemmel bir başlangıç oluyor. Neyse ve sonrasında ise tabii ki de yine her zamanki gibi başrol olduğu için Şahin'e hiçbir şey olmuyor ve hücresine geri dönüyor. Ve tabii ki de yine mükemmel hücremizde otururken bir anda Şahin kalkıp tuvaleti devrilip devrilip deviriyor yani ve sonrasında ise bir yeri kazıyor. Evet ve bunun da ise kaşıkla yapıyor. Helal olsun gerçekten de ise hani kaşığı sadece elimle bile büker, bükerken e, adam taşı kazıyor. Helal olsun Şahin'e. Tebrik ediyorum Şahin'cim seni. Ve sonrasında ise bir anda bir bakıyoruz ki Buket geliyor. Ve hemen Şahin e, deliği kapatıyor ve Buket'le konuşmaya başlıyor. Şahin Buket'ten bir şey istiyor. Diyor ki ben artık tuvalet temizlemekten sıkıldım. Ben artık ne yapmak istiyorum? Bahçe işleriyle uğraşmak istiyorum. Ve Buket de diyor ki eğer benden özür dilersen, ben beni neden terk ettiğin için benden özür dilersen tabii ki de evet olabilir diyor. Ve tabii ki de Şahin'e özürünü diliyor. Ne kadar sevimsiz olsa da Şahin özrünü diliyor ve Buket de kabul ediyor. Şahin de ise bahçe işleriyle geçiyor. Ve ha bu arada şunu da ise söylemek istiyorum. Bu video pek fazla sıkıcı olmayacak. Sadece başlangıçta birazcık sıkıcı olacak. Çünkü başlangıçta ince, inceleyecek bir şey yok. Yani dümdüz bunlar yaşanıyor. Biliyorsunuz ki biz artık oruç tutuyoruz. yirmi birinci güne geldik. Evet, yirmi bir gündür ben video atmıyorum. Tabi bundan uzun zaman olmuştur. iki ay yaklaşık olmuştur. Ben video atmayalı. Nedeni de ise şu. Ben çalışıyordum. Yaklaşık bundan e, üç gün önce işi bıraktım. Ve e, oruç geldikleri için artık o işi bıraktım ve evdeyim. Ve artık bol bol video gelecek mi pek fazla bilmiyorum. Ve devam edelim. Ha bu arada herkesin oruçları mübarek olsun. Tabii ki de kutlu olsun demeyelim, mübarek olsun. Ve sonrasında ise yine altı yıl sonrasını görüyoruz. Ve tabii ki de yine korumamızla ve yine Şahin'imizle ve yine mükemmel bir hücremizle devam ediyoruz. Oh be, ne kadar çok uzun konuştum lan. Ağzım yoruldu yemin ederim ki.
Ve ha bu arada daha beş saat var ben bu videoyu çekerken, bayağı bir ağır susacağım. Neyse ve sonrasında ise e, bir kürek kaybolduğunu soruyor Şahin'e ama ve lakin Şahin diyor ki ben benim bir fikrim yok. Yani kürekten ben nereden bileyim deyip de yine mükemmel hücremizde otururken asla güvenlik kamerası yok. Asla ama asla bir koruma yok. Hani şurası bana çok saçma geliyor. Hani mükemmel bir hapishane inşa ediyorsun ama ve lakin bir kamera, kamera güvenlik kamerası koymayı unutuyorsun. Tebrik ederim gerçekten değilse. Ve sonrasında ise evet orası bana ağır saçma geldi. Çünkü hani nasıl bir hücrede kamera koymazsın hani. Yani izlemen gerekiyor daha adamı hani o kadar özel bir adamın dururken. Neyse ve sonrasında ise tabii ki de burasını bakın görmüş olduğunuz şurasını kaşıkla yapmışız. Tebrik ederim. Helal olsun, tebrik ederim. Tabii ki de kaşıkla değil ama bir yerden sonra küreğe geçmişiz. Ama ve lakin kürek burasını nasıl kazıyacak? Neyse devam edelim, devam edelim. Burası da bana çok saçma geldi. Çok teşekkür ederiz oyun rotası. Bana mükemmel ağır saçma yerler geldi. Diyerekten devam edelim tabii. Tabii ki de Şahin'imiz kurtuluyor ve sırayla adamları indiriyor. Birinci adamımız kürekle, sonra silahı geçiyor, ikinci adamımızı öldürüyor. Ve tabii ki de sonra üç, dört ver elini anlam ver. Ve tabii ki de böyle bir hapishanede sadece on tane koruma var. Ve bu abimiz de ise yanındaki arkadaşı vuruluyor ama ve lakin hala elinde silah tutmuş oluyor. Gerçekten de ise tebrik ederim abi. Helal olsun sana. Ee, ölüme hak ettin. Ve sonrasında ise Buket arabayla kaçıyor. Şahin de ise öyle dımdızlak ortada kalıyor. Ve yine dediğim gibi bir hapishaneye sadece on tane koruma koruduğu için doğaldır böyle. Hani şunu isterdim böyle işte hapishane bolca korumalar, böyle yüzlerce binlerce, işte sonrasında ise lazerler, güvenlik kameraları, her hücrede bir güvenlik kamerası, koruma olsun, Şahin kaçamasın. Farklı yollar arayalım ama ve lakin böyle kaçışı oldu. Ve sonrasında ise tabii ki de yine mükemmel Şahin'imiz polisin gözü önünde, bakın gözü önünde araba çalıyor ve polis hiçbir şey yapmıyor. Ve sonra Şahin arabayı çalıyor, arabayı binip hop kaçıyor. Ve yine bir bölümün daha sonuna geldik. Bir, bir böyle bölüm kuş bakışı bir bakalım mı? Bir gelin bakalım ve puanlayalım. Bölüm genel anlamında çok güzeldi. Hani bölüme baktığımızda bir derinlere inmediğimizde bölüm e, yedi buçuğa hak ediyor. Helal olsun. Bölüm yedi buçuk aldı. Ama ve lakin derinliklere indiğimizde başlangıç çok iyi olsa da ama ve lakin sonlarında ağır saçmalanmış. O yüzden de ise beş buçuk diyorum ve bu bölümde ise sonuna geliyoruz efendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.